Büyük Plan kanalından herkese selamlar. Kontrolü kaybeden üst akıl dilinin altındaki baklayı çıkardı. Foreign Policy dergisi, Başkan Recep Tayyip Erdoğan'ı hedef gösterip, iki bin yirmi üç seçimlerini kan gölüne dönüşmeyi vaat eden bir ortam ifadeleriyle yorumlayarak tehdit etti. Türkiye kamuoyunda büyük çabalarla oluşturduğu kısmi kontrolünü de kaybeden Atlantik aklı, gerçek yüzünü bir kez daha gösterdi. Amerika Birleşik Devletleri merkezli Foreign Policy dergisinde editör yardımcısı Alison Meacham tarafından iki bin yirmi üç seçimlerine yönelik skandal bir makale kaleme alındı. C H P'li İmamoğlu ile H D P'li Demirtaş'ı savunan Foreign Policy, asılsız ve zayıf teorilerle Türkiye'deki seçimlerin tamamen özgür ve adil olmayacağı endişesi hakim dezenformasyonuna başvurdu. Yazının devamında dilin ağırlaştığı görülürken, bu kez Türkiye'yi Başkan Recep Tayyip Erdoğan'ı hedef alan Policy, Erdoğan, iktidarı elinde tutmaya daha az bağlı kalsaydı ve bir seçim kan gölüne dönüşmeyi vadeden bir ortamda kovulmayı beklemek yerine, kendi isteğiyle daha önce istifa etmiş olsaydı, çok farklı bir mirasa sahip olabilecek türden bir liderdi. Sözleri sarf edildi. Türkiye'nin en kritik seçimi için, kan gölüne dönüşmeyi vaat eden bir ortam olarak yorumlayan Foreign Policy'nin tehdidi makalenin odak noktası oldu. İzlediğiniz için teşekkür eder, güncel haberlerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız.